Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öyle bir çörek yaptım ki deneyin, diyeceksiniz ki önceden neden yapmadım. Harika bir tarif. Dilerseniz tel tel ayrılan muhteşem çöreği nasıl yapmışız? Buyurun beraber izleyelim. Tel tel ayrılan çörek tarifimize hemen geçelim malzemelerimize. 1,5 su bardağı suyumuz, 1 çay bardağı sütümüz, 1 tatlı kaşığı kuru mayamız, dolu dolu 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Malzemelerimiz bir tepsilik çörek ölçüsü. Hemen şöyle unumu eklemeye başlayacağım. Burada 5,5 su bardağı unum var. 5,5 su bardağı un yeterli gelecek. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Bazı unlar suyu daha fazla çeker. Bazı unlar daha az su kaldırır. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle toparladıktan sonra elle yoğurmaya geçeceğim hemen. Unumuzu azar azar ilave edelim. Önemli olan burada çöreğimizin hamurunun kıvamı. Elle yoğurma işlemine hemen geçmeden önce şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. 4-5 dakika yoğuracağım hamurumuzu. Hamurumuzu iyice toparladım. 3-4 dakika yoğurdum şöyle. Hemen yarım çay bardağı sıvı yağımızı içerisine ekliyorum. Çöreğe lezzetini veren burası. Hemen tekrardan hamurumuzu yağla yoğuruyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman öyle lezzetli oluyor ki.
3-4 dakikada bu şekilde yoğuracağım. Toplamda 5,5 su bardağı unum vardı. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar anca kaldı. 5 su bardağından birazcık fazla un kullandım. Ununuzun markasından çok fark edebilir. 5-5,5 su bardağı arası unun ölçüsü değişiyor. Bu şekilde hamurumuza yedirelim. Uzunca bir süre hamurumuzu yoğurdum. Burada hamurumuzun kıvamı çok önemli. Şöyle iyice toparladıktan sonra güzelce yağını çekti. Hemen bir 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz dinlendi. 10 dakika yeterli. Hemen hamurumuz dinlenirken ben malzemelerimi hazırladım. Şöyle 150 gram tereyağımı erittim. 150 gram tereyağımın içerisine şöyle bir çay bardağı, çay bardağı ölçüm 125 milim, su bardağı ölçüm 200 milim. Şöyle tereyağımı ekledim. Sıvı yağımla beraber karıştırdım. Kenara kaldırdım. Burada kuru peynirim var. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz bu çörekte. Şöyle 250-300 gram kadar kuru peynirim var. Açmak için de unum var. Hemen dinlenmiş olan hamurumuzu şöyle tezgaha alalım. Tezgahımıza unumuzu serpelim. Kıvamı o kadar güzel ki ne yumuşak. Şöyle bakın, yumuşaklıkla sertlik arasında bir hamur. Hamurun kıvamı bu aşamada çok önemli. Hemen bezeleyelim. Şöyle toparlayalım. Kenara kaldıralım. Hiç bekletmeden açma işlemine geçelim. Önce merdane yardımıyla altına üstüne un serperek inceltebildiğimiz kadar inceltelim.
Bu şekilde alt üst çevirerek açalım hamurumuzu. Yufkamızın kuruması gerekiyor. Her yerine unun gelmesi gerekiyor ki yufkamızı iyice büyütürken un istemesin. Unsuz yufka olsun, açılsın. Unsuz yufkanın böreği de çöreği de gerçekten çok güzel olur. İlk aşamada yufkayı kurutursanız sonrasında un istemez. Şöyle çok hafif yapışan yerlere serperseniz yeterli gelir. Eğer hamurunuzu kıvamlı yoğurursanız o kadar kolay açılır ki yufka açmayı bilmenize hiç gerek yok. Yufka kendiliğinden açılır. Eğer ki hamurunu sert yoğurursanız o yufkayı açamazsınız. Çok fazla büyütmemize gerek yok. Bu şekilde oklavaya sarın. Çok fazla ince açmamıza hiç gerek yok. Şimdi kalınlığını tekrardan sizlere göstereceğim. Bu kadar yeterli. Şöyle yufkadan biraz kalın olacak. Hemen fırçamı alıyorum. Şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan iyice karıştıralım. Bolca yağlayalım. Her yerine gelecek şekilde yufkamızı. Her yerine gelmesini sağlayalım. Şöyle kuru peynirimizden de tekrardan yağlayalım.
Şöyle birazcık daha boş yerlerine kuru peynir ekleyelim. Tekrardan şöyle kenara kaldıralım. İkinci yufkamızı da aynı şekilde açalım. İkinci yufkamı da açtım. Aynı işlemi tekrardan bu yufkaya da uyguluyoruz. Elimden geldiğince sizlere detaylı tariflerimi vermeye çalışıyorum. Tüm püf noktalarıyla. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Küçük de olsa bana bir yorum atmayı, abone olmadıysanız abone olmayı, benden desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerin desteği benim için çok önemli, çok kıymetli. Tariflerimi deneyip bana yazarsanız beni çok sevindirirsiniz. Hemen şöyle peynirini de döktükten sonra bu şekilde önceki açtığım yufkamı alıyorum. Tekrardan şöyle hafifçe bir yufkamı yağlıyorum. Yağladığım yufkayı tekrardan çok sıkıştırmayalım yufkamızı. Şöyle tekrar azıcık bu katına da peynir ekleyelim. Her katında peynirimiz bulunsun. İnanın çok lezzetli oluyor. Ev halkı bayılıyor. Özellikle kahvaltıya muhteşem oluyor. Şimdi tekrardan kenara kaldırıyorum. 4 tane yufkamıza da aynı işlemi uygulayacağım. Son yufkamızı da açtım. O kadar kolay açılıyor ki. Dilerseniz oklava kullanmadan sadece merdane ile de açabilirsiniz. İnanın tel tel harika oluyor. Bu kadar yeterli.
Hemen tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı yufkamızla birleştirelim. Her yerine gelmesini sağlayalım yağımızın. Ölçüsü birebir tutan ölçüler. Hiç tereddüt etmeden tarifimi deneyebilirsiniz. Öncesinde denemediğim tarifimi asla sizlerle paylaşmıyorum. Videomun altındaki açıklama bölümüne ölçülerimi yazıyorum. Şöyle hemen peynirimizi eklemeyi unuttum. Şöyle peynirimizi de ekledim. 4 tane yufkamı aynı işleme yaptım. Tekrardan yufkamı yağladım. Video çekmek değerli takipçilerim gerçekten çok zor. Çok zaman alıcı bir şey. Bazen unutulabiliyor. Hemen yağlıyorum. Sizlerin desteği benim için çok önemli, çok kıymetli. Hakkım varsa sizlere helal olsun. Sizler de bana hakkınızı helal edin. Her yerini yağlıyorum. Burasına peynir eklemeyeceğim. Bu son katı olduğu için hemen bu şekilde daha sabit olur. Şöyle yağlı kağıdın büyüklüğünce yaptığımız zaman tepsi büyüklüğü oluyor. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Elinizle yaptığınızda üst katları eşit olmuyor. Bu şekilde merdanenin ağırlığını kesinlikle vermeyin çok fazla. Verirseniz katları patlar. Güzel kabarmaz o zaman çöreğimiz. Şöyle çok hafif üzerinde gezdirmemiz yeterli gelir. Şöyle yağlı kağıt büyüklüğünde hemen tepsimizi şöyle alıyorum. Çekmemiz buradan yeterli gelir. Şimdi tekrardan üzerine bir tane daha yağlı kağıt seriyorum. Sofra bezimi sereceğim. Birazcık bir 10 dakika mayalandırmaya bırakacağım. 10-15 dakika tepsi mayasını alsın. 10-15 dakika tepsi mayası geldi.
Hemen üzerini açıyorum. Şöyle üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane yumurta sarısı, beyazını kullanmıyoruz. Çöreğimizin üzerine sürüyorum. Fırınımızı 190 dereceye açtım. Önceden ısıtılmış sıcak fırına gönderin kesinlikle çöreğinizi. Soğuk fırına gönderirseniz sönme yapar. 190 derecede alt üst ayarda, fanlı ayarda çöreğimizi pişireceğiz. Hemen şöyle bir çatal yardımıyla şöyle üzerine şekiller veriyoruz. Fırınımızı açtım. Fırınımız ısındı. 190 derecede fanlı ayarda altı üstü güzelce kızarıncaya kadar çöreğimizi pişirelim. Süre veremiyorum. Herkesin fırınının pişirme süresi farklı olur. O yüzden ben sizi yanlış yönlendiririm. Hemen fırına gönderiyorum. Değerli takipçilerim, çöreğimiz fırından çıktı. Hemen şöyle ılımaya bıraktım fırın ısısına. Şöyle sizlerle hemen doku testine geçelim. Kat aralıklarına şöyle bir bakın. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla sizlerle tariflerimi paylaşmaya çalışıyorum. Bakın. Kesinlikle denenmesi gereken harika bir tarif. Çıtırtıyı duyuyorsunuz. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni yapıp bana destek olmayı benden esirgemeyin. Sizlerin desteği benim için çok önemli, çok kıymetli. Deneyecek takipçilerim şimdiden sizlere afiyet olsun. Sizleri diğer sayfalarıma da bekliyorum. Kanalımda kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.